Ege Çevre ve Kültür Platformu, Kültürpark'ta Nükleere Hayır başlıklı basın açıklaması düzenledi.
Çernobil faciasının yıl dönümünde bir araya gelen Ege Çevre ve Kültür Platformu üyeleri nükleere hayır diyerek nükleer enerjiye karşı tepkilerini dile getirdi. Basın açıklamasında nükleer kazaların yarattığı yıkıcı etkiler bir kez daha hatırlatıldı.
Gaziemir'de iki bin yedi yılında park edilen atıkların bulunduğu saha aradan on sekiz yıllık sürede halen temizlenemedi. Son, son aşamada yapılan çalışmalarla atıkların kontrolsüz şekilde nereye döküldüğü bilinmiyor. Aktif dev, deprem kuşağında olan ülkemizde nükleer santraller kurulması bile bile facialara davetiye çıkarmaktadır. Helen yayı dediğimiz bindirme faylarının oluşturacağı depremlerin tsunami yaratması çok yüksek olasılıktır. Bilim insanları ısrarla uyarıyor. Helen ve Kıbrıs yayını bir bütün olarak değerlendirdiğimizde İzmir'den İskenderun'a kadarki kıyı şeridinde tsunami tehlikesi altındadır. İkinci nükleer santralin yapılması için çalışmalar yürütülen Sinop'ta da durum çok farklı değil. Sinop her ne kadar deprem de tehlikesi düşük bir bölge olarak sunuluyorsa da bilim insanları bunun aksini söylüyor.
Nükleer santrallerin güvenilirliği konusunda hiç kimse garanti veremez. Diğer yandan nükleer santrallerin kurulum ve işletim süreçleri dikkate alındığında nükleer enerji çok pahalı. Bunlara katlanılsa ve hiçbir kaza olmasa da yok edilemeyen atıkları bugünün ve gelecek kuşakların sağlığını tehdit etmekte. Nükleer enerji temiz bir enerji değil. İklim krizine karşı alternatif olamaz. Fosil yakıt enerjisi mi, nükleer enerji mi sorusuna verilecek en kestirme yanıt ölümlerden hangisini seçersin sorusudur.